on dört kızlarda yarışacak sporcularımızı tanıtıyorum. Birinci kulvar Nil Topçu İzmir. İkinci kulvar Berra Akkuzu İstanbul. Üçüncü kulvar Zeynep Arabacıoğlu İstanbul. Dördüncü kulvar Azra Usta İstanbul. Beşinci kulvar Simay Açıkgöz Sakarya. Altıncı kulvar Ecem Azra Sungur Sakarya. Yedinci kulvar Elif Yağmur Sezen İstanbul. Sekizinci kulvar Sofia Tez Adana. Sporcularımıza başarılar diliyoruz.
Simay'ın yanındaki mi Sakaryalıydı?
Bilemiyorum. Bir sonraki galiba.
Elif mi Ecem mi? Bilmiyorum.
Ne?
Ya Ecem ya Elif.
Simay aldı.